Yesterday, never
İspanya'nın Madrid şehrinden Vicente Calderon stadından herkese merhabalar. elli yedi bin kapasiteli Vicente Calderon ağzına kadar dolu, taraftarın ilgisi çok büyük.
Evet, herkese merhabalar. Tribünlere bakılırsa maçın atmosferi çok güzel olacak gibi. Güzel bir maç bizi bekliyor.
Evet, tüm stat ayakta, işte ulusal marşlar. Evet, herkes bir şeyler söyledi maçla ilgili. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Bu maçın anahtarı bence dönen toplar olacaktır. Özellikle hücum sonrası ve orta sahada kazanılan topları ve pozisyonları iyi değerlendiren takım golü de bulacaktır.
Evet, yağmur gittikçe şiddetini artırıyor. Bu arada kötü havaya rağmen takımlarını desteklemeye gelen binlerce taraftarı da alkışlamak gerek tabii ki. Hakem genel kontrolleri yaptı ve düdük geldi, maç başladı. İleri oynadı. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Şut! Şut gol getirmedi.
Savunma kurguları zaten gayet iyi. Bu tip atakları daha da sıklaştırırlarsa gol de gelir.
Topla ilerliyor. Kenan. Atak devam ediyor. Başa. Marko Simic. Mücadelenin on beş dakikasını ardımızda bıraktık. Pas istemişti, şimdi aldı. Pası aldı. Başa. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Müthiş bir pas. Vurdu. Ve gol! Müthiş şansı boş göndermedi ve yazdı golü. Evet, bir sıfır. Enfes bir pas. Müthiş bir gol. Olağanüstü bir asist yaptı. Ona da sadece topu takip ederek son vuruşu yapmak kaldı.
Santra vuruşu ile maç yeniden başlıyor. Skor bir sıfır. Kerem topun geçmesine izin vermiyor. Aradan bir pas düşüncesi. Etkili bir pas. Kaleye baktı. Kalabalık geldiler ancak bu fırsat kaçtı. Savunma dengesiz yakalanmıştı. Yaptı ortayı. Oyun durdu. Offside. Mücadelede otuz dakikayı ardımızda bıraktık. Kerem. Fakat kaybetti topu. Pas geçmedi. Gol pozisyonu. Kademe iyi kapandı ve topa zamanında müdahale geldi. Hakan. Şimdi Jovetic. Dışarı gitti top. Taç kullanılacak. Hakan. Kritik müdahale, top hedefe gitmiyor. Ara pası. İşte düdük ve ilk yarı sona erdi. Evet, bir sıfır bitti ilk yarı. İkinci yarı bambaşka bir futbol olacak gibi sahada bekleyip göreceğiz. Jovetic. Hakan. Kerem. Pas verebileceği birine baktı. Gol pozisyonu. Kaleye ve gol! Yeniden maça ortak oldular. Jeneriklerden uzun süre inmeyecek bir gol attı. Harika gerçekten, olağanüstü. Mücadeleye eşitlik getiren golün ardından santra yapıldı.
Şimdi Jovetic. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadelede topu kaybetti. Kerem. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Boş bölgeye kenara verdi pası. Topla ilerliyor.
Müthiş pas.
Bir şut. Vuruş. Gol getirmedi. İsmail. Hakan. Faul mü diye baktım ama hakem devam dedi.
Bana faul gibi geldi ama tekrar izlemek lazım.
Tam ayağa enfes pas. Şut pozisyonunda teknik direktör kenarda bir hayli sinirli. Bu şut nasıl gol olmaz diye isyan ediyor adeta. Abdülkerim. Barış. Mücadelede yetmiş beş dakikayı geride bıraktık. Kenan. Kale sahasına kesti ortayı.
Bu tip pozisyonları daha iyi değerlendirmek lazım. Zaman da iyice azaldı. Bir kez daha atak yapmaya vakit kalmayabilir.
Kaleye bir vuruş. Şut pozisyonu. Etten bir duvar ördüler. Şut savunmada kaldı. Şimdi bir orta. Fantastik bir kurtarış kaleciden. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Kenan. Pas için boşluk arıyor.
Müthiş pas.
Aklındakini uygulayamadı ve kaptırdı topu. Ortası içeriye doğru. İrfan.
Eklenen süre iki dakika.
Savunmanın arasına pas düşündü. Çok hızlı çıkıyorlar. Orta alanı çabuk geçtiler. Çerçeveyi gördü. Şut! Şut ve gol! Müthiş bir geri dönüş. Kopmadılar maçtan ve atılan bu golle maça ortak oldular. Kendisinin ikinci golünü kaydetti. Hat-trick yolunda emin adımlarla ilerliyor.
Son düdük geldi ve bu müthiş mücadele sona erdi. Maçın son saniyelerinde bomba etkisi yaratacak bir gol. Herkes maç bitti derken çıktı ve attı golü. Canlı yayınımızın sonuna geldik değerli futbol severler.